Bir kızı çok sevmiştim Gitmiştik istemeye Bağlı bir çikolata Bir buket çiçek ile Takım elbiseyi giyip Asladık bir taksiye Başladık gitmeye kızın evine Hoş geldiniz Nasıl Nasılsın ayakları Sordular benim babama Ne iş bu delikanlı eğer Manya'da evi var mı Kıyak bir arabası Açık mutlu eder mi bu güzel kızı Babam dedi ne çalışmıyor şu an zaten Yoktu fazla parası ama sevmişlerdi madem Verin artık şu kızı Seveni ayırmanın çoktur günahı Annesi yaptı hemen Aşkların doyurmaz ki İki çıplak bir amamda asla oynayamaz ki Tribüncüymüştür bu Belli ki sen seni Biz size bu kıza hiç vermeyiz ki Babam dedi benim oğlum Sen seni falan değil Aslan gibi delikanlı Yüreği kalbindedir suç sizde değil Sizlerden kız ise Nerededir? Bu iş paradan değil yürekten geliyor.